Selam arkadaşlar, ben Zafer Akçay. YouTube son beş videomun dördünü sansürledi. Bunun nedenini bilmiyorum ama bundan kurtulmanın yolu biraz size de bağlı. Daha çok abone olur, daha çok beğenir, daha çok yorum yaparsanız sanıyorum YouTube bunu bir işaret olarak görecektir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yapmayanların da canı sağ olsun deyip başlıyorum bu videoya. Mert'in videosuyla bu kez başlıyoruz. Şehir içinde Mert sürüyor. Karşıdan da ışık geliyor. Kötü bir durum gerçekten. O biraz daha alçalınca hiçbir şey gözükmüyor. Mert arabanın sağından geçip devam edecek. Ama siz bir plan yaparken başkaları da başka türlü plan yapıyor olabilir. İşte o planları bizim öngörmemiz gerekiyor. Şimdi burada bakınız, arabanın yanına giriyorsunuz da e, senin planın Mert düz gitmek tabii ki. Küçüklükten faydalanıyorsun. Ama o adamın planı da oradan gitmek olabilir. İşte planlar çakıştığı an sizin başınız belaya giriyor. Soru basit. Döner mi diye soracaksın. Döner diye cevap vereceksin. O zaman işte bu kaza meydana gelmeyecek sevgili Mert. Tamam. Soru neymiş? Döner mi? Cevap neymiş? Döner. Muhammed'le şehirler arası yolda sürüyoruz. Duble yol galiba. Önündeki kamyonu solluyor. O sırada nasıl anlatayım? Yani bu görüneni siz nasıl anlatırsınız? Otobüsün nasıl geçtiğini gördünüz mü? Muhammed tırı sollarken. Arka kamera var. Bakalım mı? Bak şimdi. Muhammed sollamaya çıktı. Gelene bak, gelene. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Ha, burada Muhammed ne yapabilirdi kendini korumak için? Tabii ki bizim sorumuz bu. Ben ne yapabilirdim? Şimdi Muhammed bu sollamaya çıkıyor. Bulunduğu yer yanlış. Trafik boşluğu doldurur. O zaman Muhammed olması gerektiği gibi karşı şeridin ortasından sollarsa otobüs onu geçemez. Ya da hiç çıkmayacak sollamaya. Ayna kontrolünü yapacak. Hızlı gelen otobüsü görecek ve sollamaya çıkmayacak. Bu iki olay da seni kurtarır. Ama sen bunların ikisini de e, yapmazsan bu durumda kalırsın. Korkunç bir şey. Giden bir kamyon, sen gidiyorsun, solundan çok hızlı geçen bir otobüs var. Hiç istenmeyecek bir durum. Muhammed geçmiş olsun. O da zaten atıyor kendini kenara. Ya evet, bu konuda biraz konuşmak istiyorum. Siz görüntüleri izleyin ama ben size bir şeyler söyleyeyim. Arkadaşlar didişmeyin. Yani trafikte hiç tanımadığınız, ne olduğunu bilmediğiniz insanlarla böyle hır gür, laf dalaşı, şudur budur. Ya yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Bakın, O, bu iki kişi var ya, bir daha belki de ömürlerinin sonlarına kadar bir daha birbirlerini görmeyecekler. Yani şuradaki bir anlık sinir insanları ne hale getiriyor görün. Şimdi kim haklı kim haksız onu bilmiyoruz. Ama seyrettiğimiz şeyin insani bir yönünün olmadığını biliyoruz. Şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuz gibi trafikteki şiddete de şiddetle karşıyız. Ama buna sebep olmayın ya. Bir söylemeyi verin, tutun şu dilinizi. Aman bir deyip bir yürüyüverin. Böyle yapınca iyi mi oluyor? Burhan'ın zor videosundayız. Neden zor anlatacağım şimdi. Bakın Burhan gidiyor. E, sürat de yerinde maşallah. Bir dağ yolu, bir ara yol, geliş gidiş dar. E, asfalt da biraz kaygan belli görüntüden. Burhan bu sağ virajı dönerken bir anda bir korku geliyor. Gaz kapanıyor falan. Bir şeyler oluyor derken Burhan yerde. Hmm. Bakın asfaltın parlaklığını görüyor musunuz? Bu parlak asfaltta yani ne lastik tutar ne fren tutar. O yüzden dikkatli olun. Yavaş gösterimde. Bence önce arka fren geliyor. Onunla yetinmeyen Burhan ön freni sıktığı an ön teker kilitleniyor ve düşüyor. Benim yorumum bu. Geçmiş olsun. Fatih kırmızı ışık yeşile yanıyor. Öndeki motorcu Fatih falan yürüyorlar ama yani akıllara durgunluk bir kaza yaşanıyor. Tamam, kamyonet kırmızıda geçmiş, suçlu falan. De o arkadaşımız kamyoneti hiç mi görmüyor? Yani hiç mi görmüyor? Bir, bir alalım başa bir dakika. Evet. Şimdi durun bir dakika şuradan. Evet bak şimdi. Tamam onlar geç kalmışlar falan ama bu kadar taşıt var burada. E onlar bir geçecek. Şimdi öndeki arkadaşım oraya da bakıyor. Kask falan da yok kafada. Bunu göre göre kamyonetin üstüne gitmek nedir ya? Sen bir dur. Bir geçsinler. Hata yapmışlar. Tamam eyvallah. Ama bu böyle bazen sorular cevapsız kalıyor. <laughs> Ne soru sorayım ben burada? Bu cevapsız kalıyor. Yani bu saçma sapan bir kaza. Ya tamam hatalı. E bırak geçsin gitsin. Ne var ki? Burak önündeki pervane çok güzel. Şimdi sinyalini veriyor. Bir araba, ah, teyzem çıkıyor aniden. Burak korkuyor. Motor stop ediyor. Dikkat dağılıyor derken araba gelip güzelim Harley'e bir patlatıyor. Burak da cıvıl cıvıl bu arada. Bak şimdi. Evet şu e, kenarda park etmiş olan ki orası yaya geçidi. Park etmiş olan araç yüzde yüz suçlu. Yüzde yüz. Teyzeye de çarpabilirdi Burak. Orada durması gerekir ama sonrasında zaten dikkat dağılıyor. Stop ettirince motoru. Kendisinde bir şey yok Allah'tan. Geçmiş olsun.
Yine Uğur'un bir videosu. Uğur kırmızı ışıkta yeşili gördü. Etrafını da bir kontrol etti. Hareket etti. Sağa dönecek. Tamam. Uğur'un daha önce de videosu vardı. Motorundan hatırlarsınız değil mi? Sağa dönüyor. Sağ bir bulvar. Ayrılmış bir yol. Gidiyor. Bak. Şimdi. Hmm.
Ama yani benim önceliğim var yani.
Uğur diyor ki benim önceliğim var yani diyor. Nereden önceliği var Uğur'un?
Durmuyorsun bir daha amına koyayım ya.
Bakalım mı? Tabii ki var Uğur'un önceliği. Ama daha öncesinde başka bir şey göstereceğim ben size. Çok güzel bir levha bu. Şimdi bak gel duralım şurada. Bak sağdaki levhayı görüyor musunuz okla gösterdiğimi? Sağa dönüşte yayaya yol ver diyor. Yani Uğur yavaşlayacak, yol verecek. Uğur da kovalıyor adamları. Adamlar zor kaçıyor. Ya dur orada bekle. <laughs> Neyse. Şimdi Uğur neden haklı? Bak levha diyor ki sen ana yoldasın. İleriden bir tali yol bağlanıyor. Yani Uğur ana yolda. Üstünlük onda. Eşit yollarda bile olsa yine Uğur öncelikli ama burası bir ana yol. Zaten şu girilmezin altında ters göremediğimiz sekizgen levha dur levhası. Araç tümüyle hatalı. Ama çarpışsalar bunun hiçbir önemi yok.
Ama yani benim önceliğim var yani.
O yüzden Uğur'cum sen yine de sağa sola dikkat et.
Durmuyorsun bir daha amına koyayım ya.
Ama burada haklısın. Gece sürüşü Fatih. Karşıyaka girişi burası İzmir. Şimdi buradan gidiyor Fatih. Orada bir karartı var. Fatih yavaşlıyor. Kocaman bir araç. Bir de böyle
Üstünden geçene kadar burada çıkmaman lazım.
üstümden geç mi diyor, arkadan geç mi diyor.
Nereye üst geçitten mi çıkayım? Arkadan geç.
Arkadan geç diyor.
Ya, ya bu motorcular ay.
Vay bu motorcular diyor sonra. Tövbe tövbe. Bunu seyrediyorsan güzel kardeşim bak ben sana bir şey öğreteyim mi? Seyret de öğren. Arabacı. Bak burada çift çizgi var. Senin o yoldan çıkıp buraya geçmen zaten yasak. Orada levhalar var. Ben çok iyi biliyorum o sokakları. Hem suçlusun hem güçlüsün ya.
Üstünden geçene kadar burada çıkmaman lazım.
Yolun ortasında durup geçilmez yerden geçip orada kazaya sebep olsan ne olacak?
Mi çıkayım? Ya, ya bu
Of. Gündüz gözü çağıracaksın. En sağda çağıracaksın. Sola geçmeye çabalıyor. Hakikaten sola geçiyor. Orada araba geri geri geliyor. Ha? Karışık bir durum. Ama bu tencere kapak. <laughs> Ben size söyleyeyim. Bakın çağıracaksın, ne iş var orada? Ayrım. Orası ana yol ayrımı bak. İleride otoyol ayrımı yani. İki şerit otoyola gidiyor. Senin orada ne işin var? Taralı yerden geçiyorsun. E o da durmuş orada. Oho, çağıracaksın. Gitme oralardan.
Mustafa ile gece sürüşü. Karanlık. Hakikaten karanlık. G P S süretini de gönderdi. Selektör melektör yapıyor Mustafa sinyal veren araca. Evet, araç hatalı. Tamam ama bak şimdi al geri bak şimdi. Burada sinyalini gördü. Mustafa yavaşlasa, yirmi kilometre yavaşlasa, o araca yol verse. Araç hatalı ama yolu şaşırmış olabilir. Geçse, Mustafa da yoluna devam etse gitse, mutlu mesut, kibarlık yaparak olmaz mı? Bekleyenlerin serisi ne beklenir geldi. Şimdi Alper sağdan ağrı böyle tın tın gidiyor. <laughs> Bir şey bekliyor çünkü büyük ihtimal. Ben de size soruyorum ne beklenir? Ha burası Transfagaraşan bu arada. Romanya geçit. Bak şimdi motorcu o değil o değil. Bak ileridekine bak. İleridekine bak. O bir ayı. <laughs> Hani ayı çıkabilir falan espri yapıyoruz ya biz. İşte orada çok oluyor ama bizim de karşımıza çıkmıştı. Orada ayılar biraz da uysallar Allah'tan saldırmıyorlar. Bak bak gideceği yer de yok ha. Orada duruyor görüyor musun? Neymiş? Dikkat ayı çıkabilir. Kubilay'la devam edelim. Çok şeritli bir yol. Katılımlar var falan. Kubilay gidiyor. Trafik sıkışık. Durduk. Ne bekliyoruz? Şimdi sağ taraf katılım yeri. Kubilay sağ şeritte. Ee, evet. Oraya bak burnunu sokan bir araba var ya. Ya pes ya. Ne yapsın Kubilay? Puf yok mu olsun? Mahmut. Dört şerit yol. Islak mıslak. Soralım ipucu kendi içinde ne beklenir deyip beş saniyeyi verelim. Mahmut burada ne beklemeliydi? E tabii ki sinyalsiz, sabahsız böyle sağ haş diye giren arabayı. Mehmet'leyiz. Eller cıvıl. Mehmetciğim sana denk geldik bu sefer. Hadi bakalım ne bekleyeceğiz? Frene gitti, iki el yavaşladı. Dolmuş yani ticari durmuş. Karşıdan ya da sağdan ya da soldan ya da arkadan. Ne beklememiz gerekir? Heh, bildin mi? Şimdi hakikaten oho diyor da o da ben ne yapayım diyor.
Oho. Ne yapayım? Bekle canım. Allah Allah.
E bekle diyor o da, beklesene. Dayıyla birlikteyiz. Eski motoru dayının. Bir arkadan herhalde bir selektör falan görüyor. Şöyle bir bakıyor. Oo, sağdan yapıştırdı gitti amca. O da bir şerit değiştiriyor. Hadi bakalım. Bak bak. Kaç şerit saydınız mı? Üç şerit bu tarafa. Beklenir mi? Beklenir. Çağrı.
Evet, Hindistan'a hoş geldiniz. Kural yok, kaide yok, ışık yok.
Orman kuralı. Güçlü olan önce davranan hayatta kalır.
Maalesef biraz öyle. Maalesef.
Tam Zafer Akçay Hoca'ya atmalık, yemin ediyorum. Herkes birbirine bakıyor böyle. Geçiyor musun? Bak geçeceğim ha falan bakışı yapıyor.
Ama Zafer Akçay Hoca da bunları görünce üzülüyor, utanıyor, sıkılıyor. O zaman geçen İzmir'e gitmiştik arabayla. Hava çünkü kırk derece civarıydı. Biraz da eşya götürdük. Şimdi orada giderken Fulya bu videoyu çekti. Durduralım. Evet, soruyoruz. Bu tabela nedir? Bu tabela nedir? E, siyah şerit var. bir iki sıfır rakamları var içinde. on iki sıfır olabilir, yüz yirmi olabilir. Nedir? Bilemeyenler için bir başka tabela daha getireceğim. Çünkü birbirleriyle birleşik bu tabelalar. Bak geliyor. Geliyor, dur dur, dum. Ha, bu sefer içinde bir iki sıfır ya da yüz yirmi yazıyor. Etrafında kırmızı şerit var. Altında da iki kilometre yazıyor. Nedir? Bu siyah beyaz. Ortada bir şerit. Diğerinde şerit yok. Direkt yüz yirmi yazan etrafı kırmızı bir şey. Nedir bunlar? Arkadaşlar şimdi genel anlamıyla bir şeyde kırmızı varsa bir tahdit vardır. Yani sana bir hop dur der. Kırmızı içinde yüz yirmi azami süratin yüz yirmi olduğunu, yani bu yolda en fazla yüz yirmi ile gidilebileceğini söyler. Daha sonra gelen ve siyah beyaz olan üstü çizili kırmızı şey, siyahsa yüz yirmi sınırlamasının tahdidinin sona erdiğini söyler. Artık yüz kırka çıkabilirsiniz demektir o. Çünkü bazı otoyollarımız İzmir dahil birçok yerde yüz kırk oldu biliyorsunuz. yüz yirmi sınırlıyor. Yani en fazla yüz yirmi ile git iki kilometre diyor. Ondan sonra siyah beyaz yüz yirmiyi görünce yapıştır diyor, yüz kırkla git diyor. Kime diyor? Otomobillere, birinci sınıf araçlara. Sana diyor mu? Demiyor. Sen motorcusun. Senin oradaki azami süratin yüz. yüz, yüz. Sadece yüz. Arabalar öyle yüz yirmi, yüz kırk falan. Sen yüz. Aslında bütün çabamız ve yetkililerden ricamız L üç sınıfı motosikletlerin arabalarla aynı düzeye çıkartılması. Yani bölünmüş yolda yüz on olalım biz de. Değil mi? İşte otoyollarda yüz yirmi olalım biz de. Tek istediğimiz bu. Çünkü biz otobüsle kamyonla aynı olduğumuz zaman çok büyük risk alıyoruz. O yüzden bizi L üç sınıfı motosikletleri sizden ricamız Avrupa'nın birçok ülkesinde olduğu gibi eşitlemeniz. Yani otomobille motosikletin azami hızı eşitlenirse inanın e, güvenlik açısından, trafik güvenliği açısından çok önemli bir adım atılmış olacak ve motorcu arkadaşlarım da yeterli sürate ulaştıkları için sürat aşımına gitmeyecekler. Çünkü bir otoyolda bir motosiklet yüzle gidemiyor. Gittiği zaman risk yaşıyor. Otobüsler geçiyor, kamyonlar geçiyor. Risk yaşıyor. O yüzden o da diyor ki aman ha yüz bir ha yüz elli.
Böyle oluyor. Eğer bir sevgili yetkilimiz bizi dinliyorsa ricamızı belki yerine getirir. Neden olmasın? Hadi iyi sürüşler.